Selam millet, ben Şefik ve bu da Firewatch'un yeni bölümü. Bir önceki bölümde e, kızların kızları arıyorduk ve onları göl kenarı değil, aşağıda kuzey batı değil, güney doğu değil, güney batı, yön bulamıyorum. Güney batıda bulmuştuk ama kamptan gitmişlerdi, bir de mektup bırakmışlardı. Neyse geri geldik. E, ve ne oldu, neler oldu? Pek de bir şey olmadı. Neyse buraya geldik. Bir önceki bölümde bir kısmı bayağı böyle susarak geçmiştim. Oraya e, altyazı koydum ama full altyazı istemişsiniz. Öyle bir şey mümkün değil. Onunla uğraşmak gerçekten iş. Onu yapamayacağım ama e, evet onu yapamayacağım. Bunu söyleyeyim ve oyuna devam edeyim. Şimdi e, burayı tamir ediyorduk galiba ve bize en son şey demişti. Aşağı in, şey al. Ne onun adı? Eee... Tahta al, onlarla burayı tamir et demişti. Şu an o işlemi yapacağım. O yüzden aşağı iniyorum ki aşağıdan biraz tahta bulayım ve tahtayla e, burayı tamir edelim. Çünkü hatırlıyorsunuz burası saldırıya uğramıştı. Onu kimin yaptığından emin değildik değil mi? Değildik. Ha, tahta. Ver bakayım tahtayı. Ee, birkaç tane tahta buluyor da birkaç tane tahtayı ben nerede bulacağım? Ha, bir tane daha var. Bunu da al. At bakalım. Şöyle başka tahta. Bu tahtalar da böyle sağa sola random dağılmış. Ha, bitti. Başka alayım mı? Gerek yok. Şimdi yukarı çıkayım. Ve e, orayı bir tamir edelim bakalım. Biz ilk geldiğimiz zaten full kapalıydı. Aa, bir dakika. Aa, orada tel varmış. Yeni fark ettim. Bu arada bir önceki bölümle bu bölüm arasına e, herhalde iki kere falan yama geldi oyuna aynı gün içinde. Umarım bu oyunda bir şey bozmamıştır. Şimdi burayı tamir mi edeceğiz? Şurayı. Hadi bakalım. Adam dört vuruşla çaktı vallahi. Şuraya iki parça. Ben dört tane topladım sanki ama burayı üç tanesi kapatacak gibi. Ya da saymayı bilmiyorum. Şunu da kapat. Yalnız bu aslında görüşü kapattı. Delay, Delilah.
I got that window all patched up. So what should I do now?
Pencerenin tamamını kapattım.
What's next?
Şimdi ne yapmam gerekiyor?
What's next? What do you think is next?
Well, you've been the one giving me tasks for two days straight.
Aynen, bize bir görev vermesi lazım.
What's next is you sit in that room until September first and call me at the first sign of smoke.
bir Eylül'e kadar odanda dur ve duman
Oh, yeah.
Why don't you let me know when you're mentally prepared for that task and, uh, I'll give it to you.
çıkarsa beni ara diyor. Allah Allah. Ay, ne yapacağım burada hakikaten ben?
Okay, I think I am ready to tackle my long-term commitment of keeping this national forest safe from total destruction.
Evet.
I am glad to hear you've really thought this through.
Of course.
We've issued you a comfy chair to sit in and everything.
You know, it's not really that comfy. I mean, it's wooden and there's no padding.
E, hakikaten burası rahat bir yer değil.
I think I actually got a splinter in my thigh this morning.
Tahta bir şeyde oturuyorum yani. Tahta bir sandalyede.
Aw. Well, regardless, take a seat. The forest depends on you.
Oo, bir anda dokuzuncu güne geçti. Ben de diyorum gün gün mü gidecek? dokuza atlamamız e, enteresan oldu. Aa, neredeyim böyle? Oh, sandviçim de var. Yalnız dış...
Hello, Henry. Having a nice afternoon?
İyi öğleden sonralar. Ee, iyi bir öğle geçiriyor musun?
Not too bad. I could get used to it out here.
Evet, çok kötü değil. Dışarıdayım şu anda.
That's nice. Look, um, I called with bad news. Two young women, Chelsea Stevens and Lily McLean, were reported missing.
Kötü haberleri varmış. İki kadın kayıpmış.
They've got parents out in California who haven't heard from them in a week. They were supposed to meet an aunt down in Cody. If they're the girls from last week, then you're probably the last person to have seen them.
Aa, bunlar bizim kızlar mı? Oh. Ve onları en son gören bendim. B- b- ben bir şey yapmadım.
I didn't do anything to them.
Evet, ben bir şey yapmadım.
What about their camp?
Kamplarına ne oldu?
That wasn't me.
Hiçbir şey yapmadım.
You know that.
Ben değilim tabii ki.
Don't get defensive.
Savunmaya geçme diyor.
Look, it's not gonna be an issue. Uh, I mean, if, if they turn up dead, then maybe. Should I just not say anything and save us the trouble?
Yani şu an problem yok ama öl- ölürlerse, ya ölü bulunurlarsa problem. Ee, yalnız yine şeyi kaçırdım. Ee, bir sonraki
I'm gonna take your silence as maybe we just don't say anything. All right, Henry, thanks. Enjoy the sunset.
gün batımının e, tadını çıkar dedi. İşte bakın bu e, on beşinci güne geldik. Sürekli çevirip şey yapınca, takip edince kaçırıyorum. Olsun. Çok kritik bir şey kaçırdım üstelik.
Henry? Henry, wake up.
Henry uyan. Eyvah, altı gün daha geçmiş ya kızlar ölü bulunduysa? Eyvah.
Get out of bed and pick up the radio.
Yataktan çık ve radyoyu al. Al.
What do you want?
Ne istiyorsun?
Hey, you big dumb idiot.
Ne oluyor be?
Hi, Jules.
Oh, you sound tired.
Yorgun görünüyorsun.
Mm, I am.
Şey, sesin yorgun geliyor. Evet, öyleyim.
Are you having a nice time?
İyi vakit geçiriyor musun?
Sure.
İyiyim. Sen nasılsın?
Are you? Everything good there? Jules?
What? Oh, sorry, Henry. Yeah, I'm good.
Oh, that's good.
Nasıl bağladılar beni ya onunla?
Well, I'll let you get back to sleep then.
Mm, okay, Jules.
Bırakayım da uyu dedi.
Delilah seems nice.
Mm-hmm. Sure.
Bayağı uykulu konuşuyoruz.
Bye, baby.
Güle güle dedi ve oyunda bir e, akış olmaya başladı bir anda. Böyle bir iki, iki üç bölümde anca geçtik. otuz üç yani dokuz, on altı, otuz üç falan derken uçuyor oyun. bir Eylül'e kadar mı çalışıyorduk biz burada?
Is it too much of a pain in the ass to bring supplies all the way up to our towers?
Oradan şey alacakmışız.
Well, I get my stuff hand-delivered.
Malzeme. Kuzeye gideceğiz.
Oh, how's that work?
It's the perks of a decade of service. You're out hiking in ninety degree heat, and I get to do crosswords. Isn't life miserably unfair? Anyway, when you find the supply drop, remember it's not just for you, okay?
Sen doksan dereceye gidiyorsun, ben de bulmaca çözüyorum dedi yani.
Other lookouts, biologists, a few people get their food there, and I don't want to have to call in for more.
Evet, biz şu an bu sıcakta yürürken
There should be loads of good stuff, though. Beans, prunes, jerky.
fasulye, kuru et,
You know, my sister eats six prunes a day. Six. She's, like, really precise about it.
prune ne bilmiyorum da ablası altı tane yiyormuş bir günde.
She'd be great at this job if she didn't need wheelbarrows full of marijuana to function.
Şimdi oradan malzeme alacağız. Bir haritaya bakayım ben. Ee, bu arada biri bana yayında söylemişti. Bakın.
So, like, two weeks ago, you called me in the middle of the night. You were sleeping, I guess, and all I heard was the name Jules through the mumbles.
Hı hı.
I just thought it was so sweet. I wanted to wake you up, but then I thought maybe you were having a nice conversation and I'd just be spoiling it. I hope you're doing okay, you know, when it comes to her.
Ha, bir dakika bir dakika. Şunu bırak. Ha.
I am.
Good. I'm glad. Oh, look. So, a couple of months before I took this job, I... <laughs> I was with this guy, Javier. Oh, he's incredible, caring, sexy as hell.
Bu işi aldığında Javier diye biriyleymiş. İnanılmazmış. Seksiymiş. Her kimse artık.
He was a driller down in Casper. We dated for almost five years.
beş yıldır neredeyse çıkıyorlarmış.
I was working with the Wyoming Outdoor Leadership School, and I was obsessed with it. I wanted to be an instructor so badly. And I was sure I was going to marry Javier as soon as I could be bothered. Walls was also a good excuse to get out of town, drink whiskey in the mountains, cut loose. <sighs> Then, um, Javier's brother got killed working in Gillette, and
Kardeşi öldürülmüş sürekli çalışırken.
for some reason, I didn't come home.
Ve eve gelmedim.
Javier said it was fine. He'd go to the funeral, take care of his mom, stuff like that. It'd be easier solo.
Gitme, gelmemiş ve iyiymiş.
When he came back, he left me.
E, cenazeye gitmiş falan filan.
I came out here. I lied and told my sister he fucked our neighbor. I've just lied about it for over ten years. And, uh, for some reason, I wanted you to know.
Ve bu hikayeyi bize anlattı şu anda.
<sighs> I figured you've told me so much about you, so, you know, there's something about me. We both fucked up.
Sen bana kendine, kendi hakkında bir sürü, yani birçok şey anlattın ve benim de anlatmam gerekiyordu dedi. Javier diye biri varmış ve onunla olan e, ilişkisini anlatıp sonunda da yalan söyleyip oradan sıvıştığını iletti ve ben o sırada nereye gideceğimi bilmediğim için burayı da işaretlemişiz kalmış. Ben de buradayım. Gideceğim yer kuzeyde. Evet.
Kadının kendisini bize anlatısı gelmiş. Şuradan mı gideceğim? Aa, ip de var ama önce ben şuraya bakayım. Aa, buranın kilidi de kalmamış yalnız. Ve burayı ben zaten kullandığım için burası boş. O yukarıda bir yer vardı. Bir önceki bölümde mi gitmiştim? En üstte sanırım oradan malzeme alacağız. Oraya artık malzeme bırakıyorlar. Ne yapıyorlar zaman? Aa, söyledi gerçi. Fasulye, et falan vesaire vesaire. Birileri geliyor. Bizim kulübemize değil de böyle bir e, ne diyeyim? Erzak. Ha, kelimeyi buldum. Erzak kutusuna malzeme bırakıyor ki hatırlıyorsanız orada şey vardı. Üç tane sekme vardı. Onlardan bir tanesi bizim demek. Değil mi? Öyleydi. Ee, ben demin lafım yarım mı kaldı? Yarım kaldı. Yayında biri söyledi. Gerçekten böyle bir park varmış, bilmiyordum ve e, bayağı da güzel bir yermiş. E, fotoğrafları var. Wikipedia'da bayağı bir bilgisi var. Gerçekten çıkan çok büyük yangınlar olmuş. E, üç tane yangın kulesi varmış. Böyle bizim gibi e, iş yapan, muhtemelen isimleri de bunlar olabilir. E, yalnız bir önceki bölümde altyazı hatır yazdığım kısmı aramadım. Orası var mıydı gerçekten bilmiyorum. Ben öyle bir olay olmuş mu? Olmuştur belki de, onu araştırmadım ama e, geyser varmış, yanardağ varmış patlamamış olan burada. Öyle de bir e, bilgi var. Baya baya bir şey okudum da her şeyi de okumadım. Yalan değil. Şimdi altmış adım sonra ha kutunun olduğu yere geldik. Bakalım bize ne bırakmışlar. Yine bu manzaralı yere geldik. Aç, aç bakayım. Two Forks. Bu benim kutum değil mi? Başkasının malzemesini alabiliyor muyum acaba? Ee, pislik yapmayayım ya. Kendiminkine gireyim. Vallahi ka- Şimdi aldığımı bilgisini veriyorum.
All right, I got everything I need out of here. Time to chow down.
Just yours, right?
Who do you think I am?
Sadece kendininkini aldın değil mi? Kim olduğumu sanıyorsun dedim. altmış dördüncü güne geldik bir anda yine. Ya başkasının malzemesini alsam nasıl bir şey olurdu bilmiyorum ama dürüst bir insan olarak hiç dokunmadım bile.
You've got a front row seat for what might be the biggest fire of the year.
Oha! Oha!
Yeah, it's really going.
I'm gonna call it in. They'll send in a hotshot crew for some suppression, but I bet we'll be stuck with her for the rest of the summer.
Hemen bir ekip yollayacaklar, arayacakmış.
And she doesn't have a name yet.
Oha, yangına bak.
I usually think of something funny or something practical or a little risque when coming up with them. But why don't you do the honors?
Flapjack Fire. O neydi ya, unuttum bak.
So, no ideas, huh?
Dur, söylüyordum.
Uh, well, we should just call it the Big Fire if we think it's going to be.
Buna bir isim takalım dedi. Big Fire dedim.
The big fire.
Flapjack de olabilirdi aslında ama ne bileyim
Yeah.
Well, that is practical.
onu seçtim. Big Fire çok basit bir isim oldu.
Always my goal.
I'm actually <laughs> amazed We've never <laughs> used that name.
Bu ismi hiç kullanmamışlar.
Sometimes the best names are the most obvious.
Big Fire biraz basit ama hiç kullanılmamış bir isim hakikaten.
The Big Fire it is.
Doğrudur. Hep bir isim takarlar. Şeyleri olduğu gibi fırtınalara, Katrina vesaire.
So there's this creek down the hill, and, um, you know what my favorite thing to do is?
Yapmak,
What's that?
I love to take a bottle of whatever I have on hand, plunge it deep into the water, and let it chill in there all day.
favori şeyi ne yapmak istediği?
And then on nights like tonight, when it is so disgustingly hot, I have something nice and cool to drink.
İçecek bir şey alıp şeyle onu suyun dibine koyuyormuş ve sonra soğuduğunda sıcakken içiyormuş.
I learned that from my sister in Santa Fe. She'd do that with a bottle of tequila near her house and make margaritas the size of your head.
A- aferin. Santa Fe'de ablasından öğrenmiş bunu.
You'd like it there.
Yine bir şey dedi ama gel.
I'm sure I would. Sounds pretty great.
It is. Are you looking at the fire?
Yeah, I am.
Ateşe bakıyor musun? Evet bakıyorum.
I love how they look at night. During the day, it's just smoke, but when the sun is down, you can just get lost.
Yeah.
Ne, ne diyeyim ki yani? Çok romantik bir görüntü değil ama
I'm glad you're here.
burada olduğuna sevindim diyor. Neden böyle dedin? Hakikaten niye?
Why do you say that?
Yazıyor mu bize acaba?
Because I do. I'm not crazy. I mean, we've had such a good time, right?
Çünkü öyle. Sadece iyi zaman geçiriyoruz dedi. İyi yani.
Yeah, I think so.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum.
I don't talk to the other lookouts as much as I talk to you.
Seninle konuştuğum kadar diğer kuledekilerle konuşmuyorum dedi.
Not in the same way. And I know you're not really available, but <sighs> I want you to know, well, maybe it'd be nice to get together at the end of the summer.
Um,
Bir gerçekten bize yazıyor. Şu an yalnız olmadığımızı biliyor ama belki yalnız olmadığımızı biliyor ama
Look, we don't have to plan or even talk about it. I'm I'm just having the thought. I wish I was over there.
bildiğin yazıyor ya.
I wish you were too.
We could sit outside. We could talk without these radios. We could, um,
Oturabiliriz, konuşabiliriz. Telsiz yokken arada yani.
you know,
Biliyorsun. Oo bayağı.
What? What could we do?
Yok diyorum, ne yapabiliriz?
well,
Sen söyle.
let me tell you.
Eyvah. Yazdı ve biz de karşılık, yani biraz salağa yattık ama çok da karşılıksız bırakmadık diyaloğu.
You're going fishing without a license?
It's one fish, and I'm sick of all the stuff I got to eat.
Lisansın olmadan balık tutmaya mı gidiyorsun? Sadece bir tane.
No, I won't tell anyone you're a poacher. That reminds me, I keep hearing reports from Fish and Game about a problem bear they're trying to keep tabs on.
Aa, balık tutacağız.
Can you search around the lake for fresh tracks and just let me know what you find? There was a crew burning fire lines out to the east, and, um, you know, I think sometimes it riles up the wildlife.
Huh. Problem bear? Fuck that. I am of the opinion that they are all problems.
Come on, please.
Yeah, well, I've seen what they can do to a tree, and trees aren't even food.
Thank you, Henry.
Yeah, yeah, yeah.
Bizimkinin konuşma falan da değişti kadınla konuşurken artık. Ee, şey. Ee, sanırım balık tutan birinin ayı mı artık e, şey etmiş, rahatsız etmiş diyeyim. Ee, bu da orada taze izler var mı onlara bak dedi. Ben şunu bir cebime atayım. Tabii asıl soru şu. Nereye gidecektim ben? Ha, Lakeside. Ee, ben neredeyim? Şuradayım. Ee, Lakeside dediği zaten şunun yanı, gölün yanı. Orayı, orayı mı inceleyeceğiz? Daha doğrusu oraya bakacağız. Şöyle kuzey batıya doğru gideceğim. Ha, gölün yanına gidelim bakalım. Ayı izi var mı hakikaten? Bu arada çok fazla gün geçiyor. Burada ilişkileri nasıl ilerliyor bilmiyorum ama bayağı hızlı ilerliyor. Kadın Delilah, Delilah direkt yazıyor. Bizimki de zaten burada yalnız olmanın ve herhalde karısının diyeyim. Burada ne olmuş? Durumundan ötürü belki de geleceği düşünerek biraz karşılık veriyor olabiliriz. Ya ama yani yapacak bir şey yok. Vay be, buralardan iç çamaşır topladığımız günleri hatırlıyorum. Toplamamıştık ya. Hatta bize sapık demişti kızlar. Koşmayayım çok. Madem doğa sesini dinlemek istiyoruz, biraz susayım. Ve ayı izi arıyorum şu anda. Bu ne? Not. Al bakayım. Allah Allah.
What the? Uh, Dee, I found a clipboard down here, and I, uh, there's something strange going on.
Bu ne hakikaten?
At the lake?
Biri notlar almış sürekli burada.
What's up?
Someone has written down what we said to each other, have been saying.
Aa.
That doesn't make any sense.
Uh, I don't talk to the other lookouts as much as I talk to you, not in the same way.
Evet hakikaten bizim konuştuğumuz şeyleri yazmış bir buraya.
No way.
Wait, hold on. Something's out here.
Bir dakika, burada bir ses var.
Henry, I'm worried.
Endişe. Bir dakika, hakikaten biri bizi mi dinliyor acaba?
You didn't find and eat any mushrooms, did you? I mean, they can be fun, but also, you know, devastating.
Aa, radyo var. Bir dakika bir dakika, radyo buldum burada.
I found a walkie-talkie out here, too.
Mantarı yemedin değil mi diyor.
Uh, okay.
Değil mi diyor bir de ya. Evet.
It's going shithouse.
We'll get it if you haven't already, and then we'll figure out it is.
Will do.
Bu kimin hakikaten, bunu bulmamız lazım. Al bakayım radyoyu. Bu radyo da bizimki gibi değil. Oha. Ne oluyor ya? Yoksa o ta altmış yetmiş gün önce gördüğümüz adam mı? Henry orada mısın diyor da, da ne oldu Henry?
What happened, Henry?
I... Holy hell, I just... I got hit in the head.
Kafama biri vurdu, yumruk attı.
Punched or something by someone.
Biri bir şeyle ama emin misin?
Are you serious? What the hell is going on out there?
Ne oluyor orada?
I don't know.
Bilmiyorum.
Jesus Christ.
<sighs> Let me get this straight. You found a clipboard with, what, transcripts of our conversations?
Bir tane evet not defteri bulduk.
What else is on it?
Bizim konuşmalarımız yazıyordu ve gitti.
I don't know. It's gone, along with the radio of theirs. You know, somebody out here could have just killed me, Delilah.
Burada biri beni öldürmeye çalıştı.
I don't... What the fuck is going on?
What's Wapiti Station?
Wapiti Station ne?
I, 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 I don't know.
Bilmiyorum.
I saw the name Wapiti Station right before I was cold-cocked.
Kağıtta mı yazıyordu?
Does Wapiti Station mean anything to you?
Wapiti Station senin için bir şey ifade ediyor mu?
Uh, Wapiti Meadow.
Wapiti Meadow.
Maybe it's Wapiti Meadow. It's, it's on our maps. It's not too far from where you are right now.
Haritamızda varmış. Çok uzak değilmiş.
It's north of the lake. It, it looks like there should be a trail somewhere on the north shore of Jonesy Lake.
Gölün kuzeyinde.
I'll, uh, I'll start hiking that way now. God damn it, my head.
Şimdi oraya gidiyorum dedi. Evet biz bayağı.
Are you... Are you sure you saw what, what you saw, Henry? Maybe you pissed off some more campers and they came back to sucker punch you.
Allah Allah. Ben ne yaptım? Ya ne dediğini biliyor.
This just... Oh, this just seems like a, like a misunderstanding or something.
Gör, ne gördüm biliyorum hakikaten. Biri bana bir şey, öyle bir şey yapmış olamaz.
Look, I know what I saw. It was our words with initials for our names, H and D, clear as day.
Öcü almak için. Bizim isimlerimizin baş harfleri yazıyordu. Bu kadar, bu kadar netti yani.
And you've been feeling okay?
I feel fine.
Şu, şu an iyi hissediyorum.
Okay. Okay, I'm sorry. I, I believe you, but that conversation was from two weeks ago.
Özür dilerim, sana inanıyorum diyor. Bu konuşma iki hafta önceydi.
I know they were. So what's to say that they don't have transcripts from three, four, or five weeks ago?
Our entire relationship, friendship, our, our whole summer.
Bizim bütün ilişkimiz, arkadaşlığımız, bütün yaz hakikaten hepsini tutmuş olabilirler ve onlar da...
Someone is out here with a walkie-talkie taking notes and talking to God knows who.
Birinde telsiz var ve konuşmalarımız not alıyor.
What the hell do you think is going on at this place?
Burada ne oluyor?
Apparently a lot of following you around taking notes, which is unfucking believable, Henry.
Yeah, you're telling me. All right, I- I'm on my way to Wapiti Meadow. I'll let you know what I find.
Tamam, ben şimdi Wapiti Meadow'a gidiyorum ve bulacağım.
Okay.
Peki.
There, there's got to be a reasonable explanation.
Ha.
Also, I'm gonna call around and see if anyone's had anything weird happen to them or seemed spooked. Uh, I don't want to make this bigger than it is yet, you know?
Yeah, understood.
Yeah, okay. Hike safe.
Hadi bakalım. Dikkatli git diyor. Yani biri bizim konuşmalarımızı not ediyor. Belki de hafta aylardır. Aylar aylar oldu mu? Aylar olmadı. Haftalar, iki ayı geçmiş. Ve yani o adamın telsizini bulduk. Adam o an bizden kaçıyordu belki bizim geldiğimizi görüp ve telsizini aldık diye bir de kafamızı patlattı bir tane. Ee, ve yalnız burası ne güzelmiş ya.
Burada yine havada duran bir ağaç var. Ee, ve evet yani belli ki biri bizi takip ediyor. Hani acaba şey dedi. Hani birilerinin kampını dağıttık ya, dönüp onu bizden öç alıyor olabilirler mi gibi bir şey dedi ama değil yani. Daha ciddi bir şey olabilir. Orada ben şimdi gölün kuzeyi dedi. Şuradan gideyim. Yukarı da çıkılıyor aslında. Burada çalışmış eski biri olabilir. O gördüğümüz gizemli adam olabilir. Ee, her şey olabilir. Her şey olabilir. Şunu da açayım bari gelmişken. Aa, o konuşan iki kişi vardı bir not bırakan. Onlarla ilgili bir şey olabilir. Önce şurayı açalım. Buradan kesin not çıkar. Vallahi çıktı. Önce map'ten bilgileri alalım. Burada e, havai fişek yakmayın diyor. Kutuda ne var? Kitap. The Four States. Richard Sturgeon'ın kitabı. Şunu geri koy bakayım. Bir dakika, burada bir süeter var. Onu ama hiçbir şey yapamıyoruz. Şunu da ben içeri atmaya kasıyorum şu anda, gördüğünüz attım. Şurada bir şey var mı? Yok. Bir tane de not var. Hemen nota bakalım neymiş. Allah, bunu da yanımıza alalım. Şimdi gölün kuzeyine buradan gidiyor. Yalnız bu suyun rengi de enteresanmış ya. Şu Wapiti... Ha dur, map'i açayım ben. Ee, oo bir dakika, Wapiti uzak bir yermiş ya, ben yanlış yere gidiyorum şu anda zaten. Wapiti Station orada değilmiş ya. O deminki yerden yukarı çıkacakmışım. Ben bu kasayı açma, açmasam da olurmuş. Şimdi doğru yolda mıyım? Hemen bakayım. Evet, yol ayrımından devam edeceğim. Ben niye buraya geldim? Hmm, buradan aşağı inilir mi? Hemen bakalım. Ha, doğru yer. Doğru yer. Şuraya bir ip tak bakalım. Valla gerçekten enteresan bir şey dönüyor burada. Aklımda Ron, Dave, e, eskiden kule, eskiden kuleye gelen, babasıyla gelen genç bir çocuk vardı. A- acaba diyeceğim, o bir taş üstüne taş koymuş. Acaba o geri geldi ve kadının konuşmalarını dinliyor olabilir mi? Yani sapıkça bir şey ama bilmiyorum. Emin olamadım. Hmm, buradan gidilir mi? Yok. Ben doğru yerdeyim ya. Doğru yoldayım. Aa, burada kapalı bir yer var. What? Burada evet, teller var burada.
Whoa, Delilah, there's a big chain link fence between me and the meadow.
Söyleyelim bakalım.
I, I don't think I can get past it.
Benimle orası, orası ve benim aramda bir şey var.
Uh, a fence?
Yeah.
Tel mi? Evet. Aa, haberi yok.
How big?
Ne kadar büyük?
Big. It goes off in both directions, acres.
İki tarafa doğru da gidiyor.
What, what the fuck is going on out here?
Orada ne oluyor?
Whatever it is, someone doesn't want anyone to know about it.
Sometimes biologists will cordon off a little area to study flora or whatever, but that's only a few square feet usually.
That's not what this is.
<sighs> We'll see What you can do to get past it.
Kapı var burada, kapı.
And what are the odds they left the gate unlocked?
Nasıl geçeceğimi söyleyeyim sana. Burada kapı var.
Pretty low, I'd imagine.
Ona bir şey yapamıyoruz.
Looks like goddamn Area fifty-one.
Burası elli birinci bölgeye benziyor.
Maybe they've got aliens. That'd be exciting.
Belki uzaylılar vardır, heyecan verici.
Now we'll see about that.
Ama hiç de değil. Bu neymiş? Wapiti tabelası var. Show mu? Vurunca olmuyor.
Okay. Um, I've, I've given it the good college try. Uh, no dice.
Denedim ama olmadı. Bu kırarak olmaz. Kilit var.
I, I don't know how long I can dick around out here until someone notices.
God, if you were an actual firefighter, you'd have that gate down in two shakes. Hey, actually, those guys doing the controlled burn, they might be able to help.
Where are they?
Neredeler?
Beyond Ruby River, there's a scout camp. They burned a line a few days ago that should let you hike right to them.
Well, that's great.
If they haven't left, they're probably the type of guys who would help you get through that fence.
Şimdi yardım için ee, şeye gideceğim. Orada Firefighter mı dedi? Birileri varmış. Nerede onlar? Aa, burayı da işaretlemişiz gate diye. Oha, haritanın ta güneydoğusu. Bu sefer şeyi doğru söyledim. Ta oraya gideceğiz ama bayağı bir yol var ya. Ben oraya bu bölümde gitmeyeceğim arkadaş. Ben şurada manzaraya çıkarım. Bunu bırakırım. Şöyle bakayım düşmeden. Çok anlamsız bir doğa fotoğrafı çekerim. Durun bir de elimde dursun diye şuranın da fotoğrafını çekeyim. Hı. Şöyle bir fotoğraf da çekeyim. Doğa resmi olmadı ama olsun. Evet. Belli ki burada kaldık. Yalnız burada çok garip işler dönüyor. Onu şu an farkına vardınız. Hepimiz <laughs> vardık yani sanıyorum. Şimdi oraya gideceğim ve bu iş nereye gidecek merak ediyorum. İş garipleşmeye başladı. Burada niye tel var onu da bilmediğimiz gibi o adam kimdi kafamıza vuran onu da bilmiyoruz. Bu arada aradan altmış gün geçti. O kızlar bulundu mu bulunmadı mı, öldüler mi ölmediler mi onu da bilmiyoruz. Onunla ilgili bir gelişme olmadı. Tek aklımda kalan şey bu bölümde kadının bize yazdığı, bizim de ona karşı boş olmadığımız. Bakalım bu ilişki nereye gidecek? Nereye gideceğini beraber göreceğiz. Şimdilik daha doğrusu bu bölümü burada sonlandırıyorum. Firewatch'un bir sonraki bölümünde görüşürüz.
Şey, Suzak var.
Şey, uzak var ha.
GamerRocko.
Yok, tuzağı gördüm.
Bu ne lan?
<laughs>
Durun abi.
Abi üstten geldi, üstten geldi.
Üstten geldi.
Tevfik abi koş vur bence. Evet.